Yüzlerimiz kıyamet gününde ya kapkaranlık kesilecek ya apaydınlık kesilecektir. Rabbimiz Zümer suresi 60. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Ve yevmel kıyameti terallezine kezebu alallahi vucuhuhum musvedde. Evet, kıyamet gününde Allah'ı yalanlayanların yüzlerinin kapkaranlık kesildiğini görürsün. Evet efendim, bu ayetle ilgili İmam Sevri rahmetullahi aleyh şöyle demektedir. Bunlar Allah'ı sevdiğini iddia edip bu iddialarında sadık olmayanlardır. Yani kıyamet gününde Allah'ı yalanlayanların yüzlerinin kapkaranlık kesilmesi ayetini İmam Sevri rahmetullahi aleyh Allah'ı sevdiğini iddia edip, Allah'a iman ettiğini iddia edip ama bu iddiasında samimi olmayan, yani iddiasıyla ameli arasında uçurum olan kimseleri söylemektedir. Bu şekilde tefsir etmektedir. Efendim, bizler bu tehditten aslında çok pay çıkarmamız lazım. Allah'ı hem sevdiğimizi iddia edip Allah'ın emirlerini, yasaklarını, şiarlarını ihlal ediyorsak o zaman iddiamızda samimi değiliz demektir. Allah'ı sevdiğimizi iddia edip nefsimize ağır geldiği için Allah'ın yasaklarını çiğneyebiliyorsak, hududullah konusunda hassasiyet sahibi değilsek o zaman evet kendimize gelmemiz gerekiyor. Hem Allah'ı sevdiğimizi iddia edip hem Allah'ın sevin dediklerini sevmiyor, yerin dediklerini seviyor, yermiyor isek yine o zaman bizde bir problem var demektir. O zaman hemen bir an evvel Allah'a dönelim. İddiamızda ne kadar samimiyiz bu testi bu ayetin zaviyesinde yeniden yapalım.